Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı şehir içi otobüs Mardin'den Kızıltepe ilçesinde seyir halindeyken İstasyon Mahallesi mevkiinde ön tarafta oturan kırk altı yaşlarında bir vatandaşın rahatsızlandığını gören vatandaşlar durumu şoföre bildirdi. Otobüsü durduran şoför daha sonra rahatsızlık geçiren vatandaşa su ikramında bulundu. Vatandaşın kalp krizi geçirdiği anlaşılınca araç içerisinde bulunan sağlık çalışanı müdahalede bulundu. Şoför kornaya basarak yolda seyir halindeki diğer sürücülerden öncelik istedi. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ni arayan şoför hastanın durumu hakkında bilgi verdi. Vatandaşlar cesareti ve gösterdiği mücadele örneğinden dolayı Mardin Büyükşehir Belediyesi otobüs şoförünü tebrik ettiler. Şoförün özverili davranışı karşısında hayata tutunan vatandaşın durumunun iyi olduğu öğrenildi. Otobüste yaşananlar araç kamerasına kaydedildi. Görüntülerde hastanın fenalaşma anı, vatandaşların panik durumu, şoförün hastaya su içirmesi, sağlık çalışanının müdahalesi, yüz on ikiyi arayarak durumu bildirmesi ve kornaya basarak seyir halindeki sürücülerden yol açmasını ve acil servis önünde yaşananlar yer aldı.